Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin, amin. Bugünkü sohbetimiz iman eden her bir mümin Allah'ın ezeli taksimatına rıza göstermek ve kanaatkar olmak. Ve kanaatkar olmakla beraber asla Allah'ın hiçbir nimetinde ne cimrilik yapmak ne de israf etmek. Orta yolu tutmak gerekir. Bir müminin hayatı ve Efendimizin hayatıyla ne olması lazım? Uygun olması lazım. Yani Efendimiz nasıl yaşamışsa, nasıl iktisat etmişse, nasıl kanaat getirmişse, nasıl cimrilik değil de cömertlik yapmışsa, nasıl israftan tamamen beri kalmışsa, biz de Efendimizin o siretini kendimize yani ahlak edinmeliyiz. Burada Cenab-ı Hak diyor ki: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah ben, tabi buradaki diyor ki cin ve ins. Neden? Yani niye melekleri demiyor, ruhanileri demiyor, kainatı demiyor, dağları demiyor, bağları demiyor? Niye insanlar ve cinleri diyor? Çünkü bütün mahlukat içinde akıl ve irade. Akıl meleklerde vardır. Ama melekler irade sahibi değiller. Peki irade nedir? İrade muhataptır, mükelleftir. Onun için Allah insanları ve cinleri söylerken bütün mahluk bu iki sınıf arasına girer. Nasıl? Nasıl Allah Kur'an'da daima yer ve gökten misal veriyorsa, yani bundan maksat masivallah bütün kainattır. Ha, mesuliyet itibariyle de evvela iradesi olan cinler ve insanlar ve dolayısıyla iradesi olan ve olmayan ne varsa hepsi bu iki sınıf altına girer. Bundan dolayı diyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Biz insanları ve cinleri ancak ibadet etsinler diye yarattık. Peki ibadet nasıl olur? Yani evvela Cenab-ı Hakk'ın marifeti esastır ve şarttır.
Saniyen marifetten sonra ibadet gelir. Marifetin olmadığı yerde ibadet olmaz. Peki marifet kısa bir şekilde neyle, nasıl olur? Bir, marifet Allah'ın verdiği akılla beraber iradeyi kullanarak Cenab-ı Hakk'ı tanımak. Yani hiçbir peygamber gelmemiş ise de, hiçbir kitap göndermemiş ise de, gözünü aç, göğe bak, yere bak, de ki elbette bu gök kendi kendine üzerimize durmaz. Bu yer bize hizmet etmez. Tefekkürle yine elbette diyeceksin ki bunların hiçbirisi rastgele değildir. Bunların bir sahibi vardır. Tefekkürle dahi yine Cenab-ı Hakk'ı bu şekilde bulursun ve bu şekilde onu tanırsın. Kaldı ki Cenab-ı Hak yani marifeti için 124 bin peygamber, yani 100 suhuf, 4 büyük kitap göndermiş ve onlar vasıtasıyla bize şimdiye kadar peygamberlerin varisleri olan ulemalar ve sulahalar hep bize Cenab-ı Hakk'ın marifetini anlatmışlar, anlatıyorlar, anlatacaklar. Öyleyse evvela marifet esastır. Marifetten sonra demek gaye nedir? Yalnız ve yalnız ona kulluk etmek, ona ibadet etmek, ona kıyat etmek gerekir. Evet. Ma uridu minhum min rizkin ve ma uridu en yut'imun. Ben insanlardan ve cinlerden herhangi bana bir rızık versinler diye yaratmadım. Ve irade istemedim. Ve bana bir yemek yedirsinler demedim. Sadece ne dedim? Ey insanlar ve cinler! Beni tanıyın ve beni neyle tanıyın? Evvela ya tefekkür gözüyle kainatla, mahlukla tanıyın. Veyahut da benim size gönderdiğim peygamberler ve peygamberlerle beraber kitaplarla beni tanıyınız. Bu iki şıkta eğer aklını kullanmazsan, iradesini devreye koymazsan elbette büyük bir mesuliyete imza atarsın. Ben cinleri ve insanları sırf beni tanıyıp evvela tanımak, yalnız ve yalnız bana ibadet etmeyi emrettim. Dedim ki yalnız bana ibadet edin. Benden başka değil. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Evet. Niye na'budu'dan sonra nesta'in geliyor? Çünkü Cenab-ı Hak eğer bize yardım etmezse, Cenab-ı Hakk'ı marifette sabretmezsek, ibadette sabretmezsek, nefsimizin arzu ve iştihlarına karşı eğer sabretmezsek, o zaman yani biz Allah'ı tanımayız, ibadet de etmeyiz. Mesela hani başka hadiste diyor ki sabır üçe ayrılıyor. <clears throat> İbadet etmek için de sabır lazım. Evet. İlim okumak için de yine sabır lazım. Nefsin arzularına karşı koymak da yine sabır lazım. Onun için evvela marifet. Yani ilimle, tefekkürle. Saniyen ibadet. Evet. İbadet de yalnız ona mahsustur. Onlardan nafaka istemiyorum Cenab-ı Hak diyor. İnsanlardan ve cinlerden. Beni yedirip beslemelerini de istemiyorum. Haşa, Allah'ın böyle bir şeye ihtiyacı yoktur. Evet, bu kainat bir saraysa bu sarayın sahibi elbette vardır. Bu sarayın içindeki mahluk da evet melekuttur. Yani mülkün içinde onun istediği şekilde tasarruf etmeye mecburdurlar. Mesela nasıl yani cansızlar bizim gördüğümüz güneş, ay, dünya, ağaç, bağ, dağ neyse nasıl bunlar Cenab-ı Hakk'ın istediği bir şekilde hareket ediyorlarsa öyleyse biz de Allah'ın muradı biz derken insanlar ve cinler de Allah'ın muradı doğrultusunda bu mülk içinde olan melekut itibariyle hareket etmeleri gerekir. Biz ki neyiz? Melekutuz. Yani onun mülkündeyiz. Yani sen ne yaparsan yap Allah'ın mülkün dışına çıkamazsın. Öyleyse onun mülkünde sen kiracısın. Kiracı bir insan mülkün sahibi izni olmadan, mülkün sahibinin izni olmadan bir çivi dahi çakamaz. Öyleyse o mülkün sahibi kiracıya nasıl vermişse o kiracı o mülkü öyle kullanmalıdır. Çünkü mülk sahibi biz değiliz. Biz melekutuz. Mülk sahibi Allah'tır. Allah dilediği şekilde mülkünde tasarruf eder. Ama kiracı da istediği şekilde oturduğu o mülkün içinde, o evin içinde tasarruf etme hakkına sahip değildir. Ancak o ev sahibi, o mülk sahibi nasıl tasarruf etmemizi istiyorsa biz de o şekilde tasarruf etmek zorundayız. <clears throat> Bu ayet-i kerime 56-57 Zariyat suresindedir. Evet. Yine başka bir ayet-i kerime yani Furkan suresinin 67. ayet-i kerimesi وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا.
Evet, burada bu ayette Rahman'ın has kullarını anlatıyor. Diyor ki o müminler ki infak ederler ama infak edince de israf etmezler. İnfak nedir? İsterse kendine tasarrufta bulun, isterse ailene, isterse fakir fukaraya, isterse milletine ve devletine, isterse bütün alem İslam'a. Nerede yani infak edersen et, o infakın da bir ölçüsü var. Mesela len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sen zekat veriyorsun. Zekatın en mu'tedili nedir? Ortası. Ne çok iyisi ne kötüsü. Ortasını vermek. Ama Rahman'ın has kulları ise zekatın en iyisini verirler. O en iyisi de bir ölçüsü vardır. Ölçü nedir? 40'tan biri verirler. O 40'ın içindeki en iyisini verseler o kadar. Onun dışında yok. Zekat olarak. Burada diyor ki وَالَّذ۪ينَ o müminler ki اِذَا اَنْفَقُوا infak ettikleri zaman lem yusrif, israf etmezler. Çünkü israf bizim İslam dininde asla yeri yoktur. وَلَمْ يَقْتُرُوا. Peki Rahman o has kulları harcamalarda israf etmezler. Aynı zamanda وَلَمْ يَقْتُرُوا cimrilik de yapmazlar. وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Yani israfla, evet, israf da etmezler, cimrilik de etmezler. Ne yaparlar? Bu ikisinin arasında bir denge tutarlar. Yani ne ileri ne geri. Ne israf ne cimrilik. Orta yol. Müminler, Rahman'ın has kulları daima orta yolu seçmişler. Çünkü Efendimiz de daima orta yolla gitmiş. Öyleyse biz de orta yolla gitmemiz gerekir. <clears throat> Evet, Ebu Hureyre naklediyor. Diyor ki Resulullah buyurdu. Yani leysel gina an kesretil arad. Zenginlik çok mal demek değildir. Çok mülk sahibi olmak demek değildir. Zenginlik nedir? Velakinnel gina ginen nefs. Asıl zenginlik Allah'ın taksimatına kanaat getirmek. Yani Allah sana bir gün bir ekmek nasip eder. Bir gün de 10 ekmek nasip eder.
Bir ekmeğe de kanaat getirmek lazım, un ekmeğe de. Niye bugün bir ekmek kazandım deme hakkına sahip değiliz. Cenab-ı Hakk'ın taksimatına rıza gösteren kişi Allah'ın has kuludur. Onun taksimatına rıza göstermeyen asla Allah'ın muhabbetini alamaz ve imanı eksiktir. Kamil mümin olamaz. Bu hadiste hem Buhari'de hem Müslim'de zekat bahsinde geçiyor. Yine <clears throat> Hakim bin Hizam naklediyor. Diyor ki Resulullah'a sordum, istedim. Dedim ki bana bir mal ver. Verdi. Bir daha istedim, yine verdi. Tekrar istedim, yine geri çevirmedi, yine verdi. La havle ve la kuvvete illa billah. Üç sefer diyor ki ben Resulullah'tan istedim, o da verdi. Sonra bana şöyle buyurdu Efendimiz. Hakim şu dünya malı caziptir, tatlıdır. Kim ona kalben değil, kesben müracaat edip alırsa o malda bereket görür. Demek ki bu dünya malı tatlıdır. Ama kalben kesinlikle isteme. Belki saden kesben iste. Eğer kesben istersen, yani çalışarak o malı alsan, bir şeylere vesile kılarsan o bereketli olur. Ama o malı alıp da o malın muhabbetini kalbine koyarsan o malda asla bereket bulamazsın. Neden? Çünkü senin kalbin Cenab-ı Hakk'ın bin bir esmanın aynasıdır. O kalbin yeri Allah'ın esmasıdır. Sen oraya Allah'ın esmanın dışına hiçbir şey koyamazsın. Koyarsan ne olur? Çok zengin de dahi olsan asla o maldan bereket ve hayır göremezsin. Öyleyse niye biz ya ben şu kadar kazandım, bu maldan hiç istifade etmedim? Neden? Çünkü sen o malı kalbine koydun. Yanlış. Kalbin Allah'ın aynasıdır. Allah'ın esmalarının yeridir. Sen malı kesben kazan ama kalbin içine koyma. Evet. Kim ona kalben değil de kesben müracaat edip o malı alırsa o maldan bereket görür ve hayır görür. Kim de onu tutku ile ve halis hırslı bir şekilde yapışırsa o mala alırsa o malda asla bereket bulmaz, hayır görmez. Bu insanlar bir türlü doyma bilmeyen aç gözlü öbür gibidirler. Allah Allah. Öbür.
Yüksek el yani daima vermeyi öğren. O malı kalbine koyma. Vermeyi öğren. Aşağı elden de diyor daha hayırlı. Yani veren el alan elden daha hayırlıdır. Öyleyse nasıl Allah'a inanan da inanmayan da, Allah'ı seven de sevmeyen de, Allah herkesin rızkını veriyor mu? Veriyor. Öyleyse ey iman edenler, siz de elinizde bir şey varsa onu vermeye öğrenin. Evvela hangisini vereceğiz? Üzerimizdeki zekat varsa zekat vereceğiz. Saniyen zekat vereceğiz. Uhuvveti, kardeşliğin sevgisini test edeceğiz. Peki saniyen ne yapacağız? Sadaka vereceğiz. Bela musibetlerin defi için. Salisen hayır hasenat yapacağız. Cennetin kapısını açmak için. Cenab-ı Hak yani bu üçü yapmadan sadece namaz kılsan o namaz seni bir yere götürmez. Yani hem şahsi ibadet namaz, hem içtimai ibadet zekat, sadaka, hayır. Yani şahsi ibadetle içtimai ibadet eğer birleşmezse sen o kulun kulluk değildir. Sen Allah'a Rabbine has bir kul, yani Rahman'ın has kulu olmak istiyorsan şahsi ve içtimai ibadeti birleştir. O zaman sen Rahman'ın has kulu olursun. Bu nasihattan sonra ben, diyor o sahabe, ya Resulallah, seni hak din ile gönderen Allah'a yemin ederim ki bundan sonra müddeti hayatımda senden başka kimseden asla hiçbir şey istemeyeceğim. Yani bu nasihattan sonra dedi ölene kadar bir daha kimseden bir şey istemeyeceğim. Aradan yıllar geçti. Bir gün Efendimiz vefat etti. Halife Ebu Bekir'dir. Hakime, yani o zatın adı Hakimedir. Hakime ganimet malından pay vermek için çağırdı. Fakat hakim onu almaya yanaşmadı. Yine bir süre sonra Efendimizin birinci halifesi Ebu Bekir vefat ediyor. Hazreti Ömer halife oluyor. Yine Hazreti Ömer de yine ganimetten bir mal ayırdı. Yine onu çağırdı. Fakat hakim yine onu kabul etmedi. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anhu, ey Müslümanlar, sizi hakimin ramına şahit tutuyorum. Ben kendisine şu ganimetten Allah'ın onun için takdir ettiği payı veriyorum. Fakat o almak istemiyor dedi. Ravi der ki hakikaten hakim Resulullah'tan sonra vefat edinceye kadar bir daha hiç kimseye el açmadı. Bunun manası nedir? Bunun manası Cenab-ı Hak bizi aziz yaratmış. Allah'ım bu izzeti elimizden alma. İmanımız nasıl azizse, imanın iki kanatı olan ibadetimiz nasıl azizse bizi de aziz eyle. Nedir? Birincisi Allah bizi Müslüman yaratmış, iman nasip etmiş. En büyük izzet budur. İmanın gereği olan evvela şahsi ibadet namaz, sonra içtimai ibadet olan zekat, sadaka, hayır. Eğer biz bu iki ibadete temessük edip eğer yapışırsak Cenab-ı Hak elbette bizi aziz kılar. Evet, eğer sen kulların yanında eğer sevilmek istiyorsan kimseye alaşma. Allah'ın yanında sevilmek istiyorsan şahsi ve içtimai ibadeti birleştir ve Allah'ın has kullarından ol ve cennete gir. Cenab-ı Hak bizi Rahman'ın has kullarından eylesin. Amin. Üstadımız Allah ondan razı olsun. Çok güzel bir noktaya temas ediyor. Diyor ki yine İlem eyyuhel aziz. Ey aziz mümin. Dedik ya biraz evvel. Yani Allah diyor ki ben azizim. Gani mutlak. Benim gönderdiğim bütün peygamberler azizdirler. Bana ve benim peygamberlerime iman eden mümin de azizdir. Neden? Çünkü mümin Allah'ın ve peygamberin rızasının dışına, emir ve sünnetlerin dışına çıkmaz. Emir ve sünnetlerin dışına çıkmadığı müddetçe o mümin nedir? Azizdir. O izzeti de ona veren Allah'tır. Cenab-ı Hak bizi de aziz eylesin. Üstad da onun için diyor ki İlem eyyühel aziz. Eşya arasındaki tevafuk. Kainatta yoktan vardır bütün varlıklar içinde bak hepsi tevafuk vardır. Yani birbirine uyum vardır. Yani uyumsuzluk göremezsin. Sani'in vahid ahad olduğuna delalet ettiği gibi. Peki kainattaki bütün varlıklar içindeki uyumluluk nedir? Bu en büyük Allah'ın vahid ve ahad olduğuna delildir. Vahid ve ahad. Vahid ahaddır. Ahad da vahiddir. Evet, cüzler vahiddir. Kül ahaddır. Benim bir gözüm Allah'a delilse vahiddir. Benim bir bütünüm Allah'a delilse ahaddır. Evet, kainattaki bütün bu ahenklik vahidiyet ve ahadiyetin delilidir. Aralarında bulunan muntazam tehalüf de sani'in muhtar ve hakim olduğuna şarttır. Peki aralarında eğer muhalefet varsa o da Allah'ın iki ismini yine ne yapıyor? Delildir. Nedir? Evet. Allah'ın sani'in muhtar ve hakim olduğuna şarttır. Allah hem muhtardır. Dilediğini dilediği şekilde yaratır.
hem de hakimdir. Her şeyi yeri yerine koyar. Demek ki tevafukta ehad ve vahid. Tehalüfte ise nedir? Muhtar ve hakim olduğunun delilidir. Mesela hayvanların bilhassa insanların esas azalarındaki tevafuk, bilhassa çift azalardaki temasül Halık'ın vahdetine burhan olduğu gibi. Mesela şu anda bizim vücudumuzda yani yüzlerce ne vardır? Azalar vardır. Bu azalar içinde bir tevafuk vardır. Burada bu neyin delilidir? Bu Halık'ımızın yani yaratıcımızın vahidiyetin delilidir. Keyfiyetler ve şekillerdeki tehalüf ama göz ayrıdır, kulak ayrıdır. Bunlar birbirine zıttır. Birbirine yani benzemiyor. Bu nedir? Bu da Halık'ımızın böyle ihtiyar ettiğini ve bu tehalüf da bu birbirine benzemeleri ise hem Cenab-ı Hakk'ın muhtar olduğuna ve hem de hikmeti olduğuna delildir. Demek ki tevafukta ahad ve vahid, tehalüfta evet muhtar ve hikmete delettir. İleme eyyühel aziz. Ey aziz müminine. Bu cümle çok gariptir. Mahlukatın en zalimi insandır. Evet, Allah yoktan var edilen ne kadar mahluk varsa bu mahluk içinde en zalimi nedir? Elbette insan olan mahluktur. Neden? Bakın ne diyor. İnsan kendi nefsine olan şiddeti muhabbetten dolayı kendisine hizmeti ve menfaati olan şeyleri hem sever hem kıymet verir. Yani eğer birisi sana menfaati varsa sen adeta ona köle olursun, ona kul olursun. Aman yeter ki benim bu menfaatim kesilmesin. İnsan nefsi için muhabbet ettiği her şey gizli bir şirktir ve insandan daha büyük zalim bir varlık yoktur. Çünkü insan akıl ve iradesiyle nefsi için, nefsin menfaati için birileri sevmemelidir. Sadece Allah'ın razı olduğu amelde onu sevmelidir. Mesela ben Ali'yi seviyorum. Neden?
Adam namaz kılıyor. Adam yalan söylemiyor. Adam zekat veriyor. Ben yani Allah'ın razı olduğu amel için birileri sevmeliyim. Ha Ali'yi seviyorum. Niçin? Bana menfaati vardır. Bana para veriyor. Daima ona menfaatleniyorum. Yani nefsim için. Demek bir mümin nefsi için birileri sevmemelidir. Allah için sevmelidir. Yani bunu seviyorum. Niçin? Allah'ın razı olduğu amel yaptığı için seviyorum. Bunu sevmiyorum. Niçin? Allah'ın razı olmadığı ameller işlediği için sevmiyorum. Ama maalesef insanların çoğu yani nefsin arzuları giderdiği için seviyor. Nefsin menfaati için seviyor. Evet. Semeresinden istifade gördüğü şeylere abd ve köle olur. Yani Ali Veli'yi seviyor. Neden? Ondan menfaat gördüğü için adeta ona köle oluyor. Aksi halde ne sever ve ne kıymet verir. Mesela ben çok gördüm mesela. Adam mesela alimdir. Sohbet ediyor. İnsanlar geliyor onun sohbetine istifade etmek için. Bakıyorsun ki bir adam içeri geliyor. Ondan menfaatlendiği için, parası olduğu için onu çağırıyor, yanına oturtuyor ve ona saygı gösteriyor. Halbuki o adam faizle meşguldür. Halbuki o adam parası da halal değildir. Halbuki o adam dünyaperest bir adamdır. Ama orada o mecliste bir alim vardır, salih vardır. Ona değer vermiyor, o zengine değer veriyor. Ey alim zat! Zahiren alim olsan da hakikatte şeytandan bir farkın yoktur. Çünkü sen o nefsin için, nefsin menfaati için sen ona hürmet gösterdin. Senin imanında şüphe ediyorum. Çünkü senden daha zalim kimse yok. Mesela bir misal vereyim. Kureyş'in zengin kısımları toplanmışlar, Efendimizin yanına gelmişler. Efendimiz onlara muhabbet, onlara sohbet ediyor. Sonra Abdullah bin Mektum geliyor. Abdullah bin Mektum Efendimiz'e aşıktır. Diyor ki nerededir bu Allah'ın Resulü? Ne olur elimden tutun beni ona götürün. Efendimiz de diğer bazı sahabe arkadaşlarına diyor ki yani onları biraz yani durdurun, oturtun, ben bunlarla meşgulüm. Efendimizin niyeti nedir? Acaba o zengin, Kureyş zenginlerin imanına vesile olabiliyor muyum? Yine niyet halistir. Ama Cenab-ı Hak Efendimiz'e tepki gösterdi. Neyle? Bismillahirrahmanirrahim. Abese ve tevella. Ey Muhammed! Senin için o Abdullah İbni Mektum o zenginlerden daha hayırlıdır. İşte Allah işte değişik vesilelerle belamızı vermeyecek mi? Elbette verecek. Alim bu hakikati unuttu. Zengin sadece ve sadece nasıl birilerini esir alabilirim? İdareci nasıl dünya menfaati, dünya saltanatını kaybetmeyebilirim? Ey alim, sen hakikatten katim olma. Ey zengin, sen bütün servetini o halis ve salih ve hakkı bükmeyen alimlere sarf et. Ey idareci, sen sultanlığa bürünme, sultan Allah'tır. Sen o saltanatı Allah'ın saltanatının hizmetine sun, sen de peygamberlerle haşr ol. Cenab-ı Hak bizi bu manada hakkın ve hakikatin ve Allah'ın ve Resulullah'ın razı olduğu amelden bizi ayırmasın. Bizi o Efendimizin o razı olduğu amel neyse, Allah'a nasıl kulluk yapmışsa o kulluğun o zirvesi olan o halis ubudiyeti de bize de nasip eylesin. Bizi Allah Efendimizin şefaatine nail etsin. Efendimizle beraber haşir, neşir, cem eylesin ve Efendimiz'e Cennet-i Firdevs'te komşu eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.